Evet, sekizinci soruda when'le başlayan bir cümle var ama dikkat ederseniz bu bir bilimsel cümle değil mi? We food high in proteins diyor, değil mi? Yüksek proteinli gıdalar diyor. The digestive tract, sindirim sistemi diyor. Herhangi bir yerinde başka bir zaman ifadesi de yok. O zaman bilimsel cümleler present'la aranacağı için B şıkkına gitmek lazım. Değil mi? Eat and breaks şeklinde soruyu anlamak lazım. Evet. <clears throat> onuncu sorumuzda yine when'le bir cümlemiz var değil mi? Tense uyumuna bakacağız. Sen eve geldiğinde the house for three hours. Burada süreç var arkadaşlar. Bu past perfect continuous'u daha çok isteyen bir yapıdır. When'li bir cümle. Ana cümlede de for three hours, üç saattir bir süreç de verdiği için sen eve geldiğinde üç saattir evi temizliyordum. Adana şıkkı doğru cevabımız burada arkadaşlar. For three hours ifadesine dikkat edin. üç saattir diyor. Süreç veriyor. Ve when'li cümle past ve burası da past perfect continuous tense. on birinci cümlemizde since her graduation, mezun olduğundan beri, dan beri yine bir başlangıç veriyor değil mi? Bir işin başladığı saat zamanı veriyor. Present perfect tense aramak lazım. Denizli'de var present perfect continuous şeklinde. on ikinci soruda when I was a child, ben bir çocukken hayal ederdim. Geçmişteki hayalimizi, yaptığımız bir şey söylüyoruz. I dreamed de gitmek lazım değil mi? Hayal ederdim. I dreamed of being rich. Zengin olmayı hayal ederdim dememiz.